Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft oynayacağız. Minecraft oynayacağız bugün. Bugün Minecraft oynayacağız. Gördüğünüz gibi. Bugün açalım. Çok çılgın şeyler yapacağız. Hey dostum, sen mi geldin? Işınlanarak mı geldin? Kanki sen evde kal istersen. Ya da çık. İstediğin yap. Konuşmuyor ki. Niye konuşmuyor? Kanki sen de çık. <laughs> Benim iki kankim var. <laughs> Hadi çık çık çık. Şöyle bir açayım şu tarafı. Hı. Kaç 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 kaç. Heh, evimden çıktım. Şimdi. Aa, dur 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 dur. Oto garaj yapacaktım. Arkadaşlar hadi bakalım yapalım. Porsche'm yapacağım bu tarafa. Porsche'm olacak bu tarafta. Hı. Şöyle. Arkadaşlar. Ben şimdi susayım arkadaşlar. Siz istediğiniz gibi bekleyin. Porsche yapacağım. Şimdi Porsche yapıyorum Porsche'mi. Porsche'mi yapıyorum. Şimdi Porsche'm. Sonra camı yapacağız arkadaşlar. Camı yapacağız. Porsche'nin camını yapacağız. Porsche'nin camı camı. Porsche'nin camı bu. Porsche'nin camı. Şimdi arkadaşlar şu şeyini yapacağız. Otomatik araba bu. Bu otomatik araba olacak. Gördüğünüz gibi böyle bir şey yapacağız. Porsche'mi yapıyorum işte. Bu Porsche değil abi. Bu Porsche'ye benzemedi aslında. Garajı hemen yapmam lazım. Şöyle bir araba. Benim gerçek bir arabayı lazım lazım yani. Benim bir gerçek arabayı lazım. Şöyle bir şey yapacağım.
Bana bir gerçek araba lazım diyeyim size. Şöyle. Arkadaşlar ben bu şehire ben bu şehire taşındım. Portaldan geçtim, bu şehire taşındım. Hem de çok güzel bir şehir. Yazlığımı yapıyorum şu an, yazlığımı. Yazlığımı yapıyorum arkadaşlar. Yazlığımı yapacağım. Köyde burada geçiyor. Bir şey yapıyor, ne bileyim işte. Abicim bir çekilir misin? Teşekkür ederim. Hı. Allah. Senin ne işin var burada? Lan senin kafana sandığı çarptım ya. Al sana çarptım sandığı. Kafana yani. Hı. İyi kapatıyorum. İyi kapatıyorum arkadaşlar. Şimdi bugün şehirde falan dolaşacağız. Böyle. Arkadaşlar şöyle bir şey yapacağız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Böyle geniş bir arabamız var. Geniş bir araba olacak.
Şu tarafa küçük bir cam yapacağız. Böyle cam yaptık ve koyduk. Araba ilk önce şu an araba benzemedi değil mi şu an arabaya? Ama az sonra benzeyecek. Göreceksiniz siz. Porsche olacak. Tam Porsche olacak abi. Şimdi koltukları koyayım. Böyle benzedi değil mi? Benzedi birazcık değil mi böyle? Porsche'ye. Bakın Porsche böyle gördüğünüz gibi Porsche'ler böyle. Şimdi direksiyonu yapacağız. Direksiyonu. Direksiyonu yaptık. Direksiyon bu da. Direksiyon. Ya böyle değil abi. Dur bir dakika. Şöyle bir şey getireceğim. Şöyle bir kapatalım. Şu garajın şeyine. Direksiyonlu yapıyoruz. Direksiyon. Tamam. Bu araba otomatik arkadaşlar. Otomatik bu araba. Otomatik. Böyle otomatik araba. Arabam yaptım. Gördüğünüz gibi şöyle şöyle. Porsche'yi yaptım. Elimden geleni yaptım Porsche. Al size Porsche yani. Benden bir işlem gelmez. Porsche'yi ancak böyle yapabildim abi. Porsche'yi ancak böyle yapabildim. Porsche arabamız burada. Garajda Porsche'miz var. Böyle. Garajda Porsche'miz var. Şöyle. Garajda Porsche'miz var. Garajda Porsche'miz var işte. Bakın Porsche'm böyle. Böyle bir araba var bizde. Böyle bir Porsche'm var benim. Gezmeye çıkmak istiyorum. Hadi çıkalım. Şu an arabayı çıkartayım. Çıkardı. Ha, otomatik gidiyor. Otomatik bastım. Basıyorum şu an. Aynı yere benziyor ama uçuyoruz. Durduysam. Heh, bak. Değişik yerler gidiyor. Gidiyor araba. Hı, şimdi durduruyorum. Otomatikliğini durdurdum. Durdurdum abi otomatikliğini. Durdurdum. Şöyle durdurayım. Durduruyorum hemen. Hemen durduracağım. Düğmeyi de durduruyorum. Tamam, hemen şunu da durdurayım. Durdurdum. Hı, durdurdum abi. Geri geldik bak.
Şu an ben başka yerdeyim. Gördüğünüz gibi. Başka yerdeyim. Şimdi ben gidiyorum evime. Arkadaşlar. Lan araba gitmedi ki. Gaz yapmam lazım. Gaz yapmadım lan. Gaz yapmadım abi. Gaz yapmadım. Gazı şuraya koyayım. Ha hayır hayır. Gazı şu tarafa koyayım, basayım. Basıyorum. Bastım. Vut tut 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 tut. Tut. Tamam. Şu an başka bir yerdeyiz. Bakın. Başka bir yerdeyiz. Arabanın camıyla bakalım. Arabanın camıyla bakabiliriz. Bakın. Başka bir yerdeyiz. Şimdi geri dönüyoruz hadi arkadaşlar. Vut. Uf. Geri döndük. Bakın. Geri döndük arkadaşlar. Geri döndük. Çünkü gaz yapmam lazımdı. Gaz yapmam lazımdı. Direksiyon kendisi gidiyordu ve otomatik gidiyordu. Yani direksiyon kendisi gidiyordu. Sadece gaz bende. Bu kadar ya arkadaşlar yani. Hadi şimdi şehrime girelim arkadaşlar. Şehrime çıkalım. Şehrime çıktım. Hı. Aa, sokakta mahallede iki tane kedi varmış. Mahallede iki tane kedi var. Sen de aşağı in. Gizli geçitimde benim evde kedi var. Dur bir dakika. Arkadaşlar devam ediyoruz ve ve arkadaşlar oyunu oynuyorum. Yani çok basit bir oyun. Siz de yükleyebilirsiniz. Ama yine de böyle bir oyun oynayacağım. Yine de gördüğünüz gibi böyle bir oyun oynayacağız. Arkadaşlar bir dur bir dakika. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Bay bay. Bay bay arkadaşlar. Bay bay.